Efendim, birisi bir şey mi fısıldıyor? Yüz yogası mı? Evet, yapabiliriz. Hem de hemen. Nasıl mı? Bana istek göndermeniz yeterli. Dijital ortamda online seanslar yapabiliriz. Yaşam koçluğu, evet, yine dijital ortamda. Hamile pilatesi, yogası, nefes terapi, aynı zamanda danışmanlık, aynı zamanda doğum anınız, hastanede yanınızda her zaman destekçiniz. Doğum koçunuz ben. Her zaman yanınızdayım. Yüz yogası online. Her şekilde yapabiliriz. Evden çıkamıyorum. Habire yemek yiyorum. Hareketsiz de kaldım. Şimdi ne yapacağım? Buyurun egzersize. Görüşmek üzere. Bay bay.